Şurası deplasman değil mi?
Evet, orası deplasman. Yani ilk VAR çıktı. Ya 4 tane offside'dan gol yedik. Yani tekrarını vermiyorlar. Hakem yani şöyle bir örnek vereyim. Bir maç ilk çıktığımız sene miydi? İkinci sene miydi? Kevin Fry vardı.
Evet, tabii.
Emen'de oynuyordu.
Başakşehir zaten ben de tanıyorum.
Ha, tamam. Evet, sezona iyi başladık. Tabii lig klişe bir deyim ama lig uzun bir maraton. Geçen sene de tam tersi epey kötü bir başlangıç yapmıştık. İlk 5 maçta galibiyetimiz yoktu. Fakat takımın içindeki şu anki dengeler hem teknik açıdan hem motivasyon açısından gayet iyi bir hava yakaladık. Yeni bir hocamız var. Başarılı bir profil çiziyor. Uyumumuz gayet iyi. Biz sezona gayet emin adımlarla <laughs> giriş yaptık. Bundan sonra da öyle gitmesini hayal ediyoruz. Tabii hem Ajax'la hem Feyenoord'la bu arada maç oynadık. Ajax'la içeride oynadık. Feyenoord'la deplasmanda oynadık. İki maçta da galibiyeti kaçırdık diyebilirim. Umarım böyle bir sezon geçer. Yani çok fazla transfer hamlemiz de olmadı yazın. Açıkçası zaten çok fazla transfer de takımın dengelerini bazen bozabiliyor biliyorsunuz. Bu şekilde aynı momentumda devam etmeye çalışacağız. Tabii Fortuna bir defa Hollanda'nın ilk profesyonel kulübü. O açıdan Hollanda futbolunda çok önemli bir kulüp. Bizden önce 80'lerde zaten biliyorsunuz Avrupa'da da başarıları olan, en azından katılmış bir kulüp. Uzun süredir böyle bir şey yok. Tabii yönetici olarak bir sportif hedef vermek çok doğru değil. Ben bunun doğru olduğunu <laughs> düşünmüyorum. Biz maç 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 düşünüyoruz. Eğer o hedef olursa ne mutlu bize ama illaki hani sezon başında belli bir sonuçta takımınızın bütçesi var. Onunla varmaya çalıştığınız bir pozisyon var. Biz genelde hani orta sıralarda olursa biraz daha üstü bir sportif hedefle her sezona başlıyoruz. Bu sene de öyle. Yavaş yavaş yerimizi sağlamlaştırıp yukarılara doğru umarım bakabiliriz. Şimdi gelir bütçesi giderek artıyor. Yani biz geçen sene %95 doluluk oranıyla oynadık. Kulüp tarihinin en yüksek katılım oranıydı. Ayrıca bütün Hollanda'daki kulüpler arasında en çok genç ve çocuk taraftarı maçlara gelen kulübüz. Sponsorluklarımız çok hızlı yükseldi. O açıdan gelirlerimizi maksimize etmiş durumdayız. Hollanda futbolunda şöyle bir sıkıntı var. Yayın ihalesi 2012 yılında yapılmış ve 12 yıllığına yapılmış. O tabii ki şu an çok düşük kalmış bir bedel. Önümüzdeki sene o sözleşme yenilenecek. Tabii oradan ciddi bir yayın gelirimizde artış planlıyoruz. Biz orta sıralardayız şu anda gelir anlamında. Gider anlamında da onu aynı şekilde yansıtmaya çalışıyoruz. Tabii her ligde olduğu gibi bazı kulüplerin Diğer gruptan çok önde olduğu bir durum var. Burada işte Ajax, PSV ve Feyenoord'un ciddi bir gelir anlamında üstünlükleri var. Oraları kırmak çok zor ama biz de kendi bütçemiz, imkanlarımız dahilinde elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. 2016 yılında biz Fortuna'ya geldik. O geldiğimiz tarihte hani kulübün iki çalışanı, yani kulüp diye bir şey ortada yoktu açıkçası. Lisansını da kaybetmek üzereydi. 20 yıl çok kötü yönetilmiş, hem finansal hem sportif hem idari anlamda gerçekten literatüre geçecek şekilde kötü yönetilmiş bir kulüptü. Ama kulübün dediğim gibi burası Hollanda'nın ilk profesyonel kulübü. Ciddi bir algısı ve bilinirliği olduğu için, geçmişi olduğu için geçmişinde yetiştirdiği çok önemli futbolcular var. Dolayısıyla biz hani onun üzerine bir şey inşa etme amacıyla geldik. Hollanda sonuçta dünya futbolundaki ekol ülkelerden biri. Küçük bir nüfusa sahip olmasına rağmen UEFA sıralamasında zannediyorum şu an 7.ler. Yani nüfusa oranla çok futbol anlamında başarılı bir ülke. Böyle bir futbol ikliminde bir defa yabancı yatırımcı olarak başarılı olmak kolay değil. Çünkü sonuçta Hollanda kendi dinamikleri olan ve geleneklerinden çok fazla ayrılmayı sevmeyen bir futbol iklimine sahip. Ama onun dışında biz emin adımlarla aslında ilk başta çizdiğimiz projeksiyon dahilinde ilerliyoruz. Nedir bunlar? Bir defa idari olarak bir güçlenme. Şu anda kulübün bütün kadroları tabii ki yıllar içinde arttı. Gelirimiz ilk geldiğimiz 2016'ya göre zannediyorum 10 kat arttı. Kadın takımı kurduk geçen yıl ve üçüncü bitirdik. Yani ilk iki Şampiyonlar Ligi katılımı hakkını kazanan bir lig. Bu sene de güçlü başladılar. Dolayısıyla hem etrafımızdaki toplumla bir araya iyi ilişkileri olan, taraftarın bütün kararlardan son derece şeffaf şekilde bilgilendiği, yönetimde yer aldıkları bir yapımız var. Ve bunu da devam ettirmek istiyoruz. Sonuçta ben futbolu şuna benzetiyorum. Yani bizim görevimiz ne? Bazen burada arkadaşlarla konuşuyoruz. Sonuçta işte üçüncü oldun, dördüncü oldun, yok düşmekten kurtuldun. Tamam, sportif hedefler var ama sonuçta bir futbol kulübü niye var? Futbol kulübünün bana göre amacı etrafındaki insanları, taraftarları olsun, çevresindeki sponsorları olsun, buradaki çocuklar olsun, onların aileleri olsun, onları mutlu etmek, onlara heyecan aşılamak. Dolayısıyla bizim sosyal misyonumuz bu ve bunu da yerine getirdiğimizi düşünüyorum. Uzun vadede hedefimiz nedir? Tabii Hollanda nüfusuna göre 18 takımı olan aslında nüfusuna oranla mesela Belçika ile kıyaslarsanız en üst ligde fazla takım olduğu da bazen konuşuluyor. Bununla beraber hani biz sonuçta buranın köklü kulüplerinden biriyiz. Kalıcı bir şekilde buranın Süper Ligi diyeyim en üst liginde kalan, oyuncu yetiştiren, Dünya futboluna bir kulüp olmayı hedefliyoruz. Amacımız bu. Şu an sonuçta siz de futbolu yakından biliyorsunuz. Futbolda aslında bir büyüklük, bir ölçek ama harcadığınız mesai anlamında çok fazla fark yok. Yani küçük bir kulüp veya çok büyük bir kulüpte aslında yöneticiyseniz aynı sorunlarla, aynı meselelerle uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Dolayısıyla onu yapacak şu an enerji ve kaynağımız yok. Bu arada tabii çoklu futbol kulübü modeli konusu benim özel ilgi alanlarımdan biri dünyada, biliyorsunuz. Birçok MCO dediğimiz, yani Multi Club Ownership dediğimiz bir grubun birden fazla, işte en büyük örneği City grubu, zannediyorum şu anda 11 tane kulüpleri var. Bunun farklı modelleri var. Onun farklı modellerinde hem avantajlı yanları var hem dezavantajlı yanları var. Birinci modelde bir piramit modeliyle çalışıyorlar. İşte City grubunda en üstte Manchester City var. Kalan bütün kulüpler o ekosistemde Manchester City'ye bir nevi hizmet eden bir kulüp görünümünde. Bu da tabii taraftarları, kulübü sempatizanlarını çok olumlu etkileyen bir şey değil. İkinci model ise biraz paralel olan, yani her kulübü kendi DNA'sı, kendi dinamikleri içinde yürütmeye çalışan. Bana göre bu ikinci model daha sağlıklı bir model. Ancak tabii UEFA da bu konuda biliyorsunuz bir belirsizlik var. Hani aynı gruba ait kulüpler UEFA şampiyonalarına katılabilmeli mi? Biraz gri alanlar var. Ne olduğu tam belli değil. Bence bu sektörün oturması biraz daha zaman alacak ama şu anda öyle bir modelimiz yok. Şimdi bir defa Hollanda futbolu zaten yetiştiricilik modeli üzerine kurulu bir futbol düzeni. Dünyada son 15 yıla bakarsanız dünyada en çok futbolcu ihracatı diyeyim ona veya transfer karı diyelim elde eden 3 ülke var. Hollanda, Belçika ve Portekiz. Şimdi Portekiz'in sebepleri tabii bir Güney Amerika ile özellikle oranın Avrupa'ya açılan kapısı olması gibi özel bir konumu var. Belçika ve Hollanda biraz daha birbirine benzer. Yetiştirici modelden çıkan, özellikle tabii coğrafi olarak da Batı Avrupa'nın tam ortasında olduğu için etraftaki 5 büyüklük dediğimiz işte İngiltere'ye, Fransa'ya, Almanya'ya, İspanya'ya sürekli futbolcu ihraç eden bir futbol sisteminden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu sistemin içindeki kulüpler de aynı modelle faaliyetlerini sürdürüyor. Bizim de şu anki kadroda yani çok talep gören, açıkçası birçok kulübün de izleme listesinde olan bazı oyuncularımız var. Kanat oyuncumuz var, Noslin. Oldukça enteresan bir futbolcu diye düşünüyorum. Teknik değerlendirme tabii ki yapamam ama kalecimiz bana göre ligin en iyi kalecilerinden biri. Hatta çok genç ve ben gerçekten ya bunca yıldır futbolu izleyen biri olarak söyleyeyim. Yani gerçekten çok keyif veren Çok başarılı, inanılmaz yetenekli bir kaleci. Hırvat, Pandur. Ayrıca bir de stoperimiz Almanya ve Brezilya çift vatandaşlı Gut. O da genç, İtalya'dan geldi. Çok başarılı bir stoper. Böyle heyecan verici oyuncularımız var. Altyapıda da tabii dikkatle izlediğimiz oyuncular var. Şu anda henüz bizde oynama imkanı belki dakika anlamında bulamayacak oyuncularımızı da kiralık olarak ikinci liglere genelde veriyoruz. Onları takip ediyoruz. Bir şekilde onların olgunlaşarak hem kulübe hem kendilerine fayda sağlamasını hedefliyoruz. İngiltere'den bahsettiğimiz oyunculara ilgi var. İtalya'dan ciddi bir özellikle defans anlamında ilgi var. İspanya'dan ilgi geldi. Tabii Hollanda futbolunun az önce de bahsettiğimiz gibi bu 5 lige bir basamak işlevi görmesi nedeniyle bu oyuncularda tabii daha başka ülkelerden de talepler geliyor ama oyuncular genelde çok istekli olmuyor. Buradan bir ilk 5 lige gitmeye hedefliyorlar. Biz de onların tabii beklentilerini dikkate alıyoruz. Yani tabii <laughs> burada bir tarafsız olamayacağım. Ben bir Galatasaray taraftarı olarak Galatasaray'ın kazanmasını isterim. Geçen sene de çok mutlu bir sezon geçirdik. Bu sene kadrolar da dediğiniz gibi bana göre Beşiktaş'ın kadrosu da gayet enteresan. Fenerbahçe, Galatasaray'ı zaten söylemeye gerek yok. İsimler öyle. Çok heyecanlı bir yarış bekliyorum. Yani şu an güzel bir sezon geçecek gibi geliyor. Umarım öyle olur. Icardi tabii ki, yani hiç tartışmasız bana göre yani Türk futbolunun son dönemdeki en heyecan verici bir taraftar olarak, bir futbol izleyicisi olarak bence ismi Icardi'dir.